Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir önceki muhabbetimizde Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayeti üzerinde durmuştuk. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur ifadesini değerlendirmiştik. Elimizden geldiği kadarıyla. Hamdın ne olduğunu açıklamaya çalışmıştık. Hamdla şükür arasındaki farklara değinmiştik. Rab kelimesinden bahsetmiştik. Nitekim biz Besmele'de de Rab kelimesinin üzerinde durmuştuk. Ve alem kelimesi üzerinde durmuştuk. Yine alem kelimesiyle ilgili bazı malumatlar vermeye devam edelim. Alem kelimesi aslında alem kelimesiyle aynı kökten gelir. Alem de işaret demektir, bayrak demektir mesela. Bir ülkenin işareti bayrak olduğu için biz o bayrağa bakarak hangi ülkenin hangisi olduğunu anlayabileceğimiz için ona işarete, sembole alem deriz. Türkçe'de de kullanılan bir kelimedir alem. Mesela Polat Alemdar karakterini hepimiz biliyoruz. Buradaki alemdar demek bayraktar demektir aslında. Bayrak da işarettir, simgedir. İşte alem kelimesi de alemin kelimesinin çoğuldur. Alem kelimesi tekildir. Burayla birbiri arasında irtibat söz konusudur. Allah dışındaki bütün varlıklara alem denmiştir. Çünkü bütün varlıklar Allah'ın var olduğuna, bütün bir mahlukatı var edici bir kuvvenin, bir gücün mevcut olduğuna alamet ve işaret teşkil etmektedir. Yani Allah Azze ve Celle'nin varlığına onun dışındaki bütün varlıklar alamettir. Çünkü bütün mümkün varlıklar, yani bizim gözümüzle gördüğümüz veya göremediğimiz ama var olduğunu bildiğimiz bütün varlıklar kendisini var kılacak, kendisini yokluktan varlık alanına çıkaracak bir kuvvete, bir ilk sebebe ihtiyaç duyarlar. İşte o da Allah Azze ve Celle'nin halk etmesidir. Allah Azze ve Celle bütün mahlukatı halk etmiştir. O yüzden biz geçen derste de değindiğimiz gibi Allah Azze ve Celle'nin varlığı vacibül vücut manasına varlığı vaciptir, zorunludur. Çünkü bütün gördüğümüz mahlukatın varlık alanına çıkabilmesi için onun bizleri var kılmasını, bizleri var kılmayı irade etmesi gerekir. Bununla beraber işte İslam alimleri de Arap dilinin de işte ince noktalarından biri budur. Kelimeler yüzeysel olarak ortaya atılmamış, vaz edilmemiştir, konulmamıştır. Her birinin bir anlamı, bir hikmeti söz konusudur. Burada da alem kelimesi alem ile irtibatlıdır ve her varlık Allah'ın var olduğuna, kendi yaratıcısına işaret ettiğinden dolayı İşte bütün varlıklara alem denilir. O yüzden Allah Azze ve Celle'nin dışındaki bütün mahlukatı alem ismini veriyoruz. Ve bütün bu alemleri Allah Azze ve Celle yaratmıştır. İşte biz şu anda bilim adamlarının verilerine baktığımızda bilinen canlı türü sayısı şu anda 8 milyon 700 bin civarıdır. Düşünebiliyor musunuz? 8 milyon 700 bin bilim adamlarının şu an tespit ettiği canlı türü. Ve her geçen yılda binlerce yine tür bulmaya devam ediyorlar. Yeni türleri bu listeye eklemeye devam ediyorlar. 8 milyon 700 bin türün içerisinde de onların gözleriyle görebildikleri veya mikroskop gibi cisimlerle, bunların yardımıyla tespit edebildikleri varlıklardır. Melekler, cinler söz konusu değildir. Ve bunların içerisinde 1 milyona yakın böcek türünden bahsediliyor mesela. 1 milyona yakın böcek türü. Her bu böcek türlerinin altında da herhangi bir böcek türünden, mesela karıncalardan on binlerce, yüz binlerce var. Hatta dünyadaki karınca sayısını insan sayısıyla bir araya getirip ağırlıkları ölçüldüğünde karıncalar insanlardan daha ağır bir seviyeye ulaşıyorlar. İşte bizim adeta bir an için düşündüğümüzde idrak dahi edemeyeceğimiz kadar bir büyüklük söz konusu ki bu sadece dünya için. Bunun dışında bizim tasavvur dahi edemeyeceğimiz alanda bir büyüklük söz konusu uzayda. Nitekim bilim adamları içerisinde en çok intihar oranının daha çok uzay ilimleriyle, uzay bilimiyle ilgilenenler arasında olduğunu görüyoruz. Çünkü bir tanrı inancı, bir ilah inancı olmadığı zaman zihin böyle bir büyüklüğü, böyle bir sonsuzluğa adeta giden alanı tasavvur etmekte zorluk çekiyor. Acize düşüyor. Böyle olunca insan bu büyüklük içerisinde, bu yücelik içerisinde eziliyor. Yani o yüzden ben mesela hepimize bir nasihat babından şöyle videolar var, tavsiye ederim. Yani insan bulunduğu andan bir kamerayla yukarıya doğru çıkıyor. Artık dünyanın atmosfere geliyor, atmosferden çıkıyor. Ondan sonra uzayın karanlıkları içerisine doğru uzaklaşmaya, yani bizim noktamızdan uzaklaşmaya devam ediyor. Bu uzaklık içerisinde o kadar fazla gezegen, o kadar fazla galaksi söz konusu ki belli bir yerden sonra zaten biz tespit edebilmiş değiliz. Bilim adamları tespit edebilmiş değil yani. Ama o büyüklüğün farkındalar. Nereye kadar gittiğine dair tabii çalışmalar yapılıyor. Ama şunu da biliyoruz, evren de sürekli büyüyor, sürekli genişliyor. Ve bu büyüklük öyle bir büyüklük ki insan zihni artık burayı algılamıyor.
İnsan bunun içerisinde aczini, kocaman bu evrenin içerisinde ne kadar küçük bir nokta olduğunu anlıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bütün bir evren, bütün bir yücelik içerisinde küçücük bir nokta boyutunda bile değiliz. Yani atmosferden bakıldığında belki bir nokta diye gözüküyor, bir nokta gibi gözüküyoruz. Ama oradan çıkıp artık başka gezegenlere doğru gittiğimizde biz artık bakıldığında görülemeyecek noktadayız. En azından insanların şu anda icat ettikleri makinelerle, icatlarla görülemeyecek durumdayız. Ama bir taraftan da işte zübde-i alem denir buna. Bütün bu mahlukatı anlamlandıracak bir yetiye sahibiz, bir kuvveye sahibiz. O da akıl kuvvemiz. Allah Azze ve Celle'nin var olduğunu, bütün mahlukatı anlamlandırmak için kullanmamız gereken aklımızla algılıyoruz. O yüzden Allah Azze ve Celle dini, yani teklifi, yükümlülüğü akıllı olanlar için var kılmıştır, zorunlu kılmıştır. Deliler din hususunda sorumlu değillerdir. O yüzden biz ne deriz? Çocuk akıl baliğ olduğunda, yani ergenlik çağına ulaştığında ve aklı artık ermeye başladığında o zaman yükümlü olur. Dini yükümlerden, dini tekliflerden. Bunun yaşı ilim ehli arasında konuşulmuştur. Bu ayrı bir meseledir. Yani Allah Azze ve Celle bu kadar büyük alemin her birinin yaratıcısıdır. Her birinin yegane yöneticisidir. Bu kadar uzayın içerisinde, bu kadar varlıkların içerisinde onun iradesi olmaksızın hiçbir şey cereyan etmemektedir. İşte biz böyle yüce bir Allah'a, böyle azim bir Rabbe iman ediyoruz. O yüzden bütün mahlukatı kendisi var ettiği için biz ihtiyaçlarımızı, isteklerimizi ona arz ediyoruz. Ondan yardım diliyoruz. Ona dua ediyoruz. Ona tazim ediyoruz. Ona hamd ediyoruz. Ondan başkasına hamd etmeye ihtiyacımız yok çünkü. Çünkü bize istediğimizi verecek olan, bizi musibetlerden kurtaracak olan, bizim kendisine yöneldiğimizde icabet edecek olan, o kudrete, o kuvveye sahip olan Allah Azze ve Celle'dir. Böylece bütün hamdler her türüyle Allah Azze ve Celle'ye mahsustur. Ar-Rahmanir-Rahim. O Rahmandır, Rahim'dir. Rahman ve Rahim kelimeleri üzerine de daha evvel durmuştuk Besmele'de. Burada kısaca tekrarlayalım. Rahman kelimesi ve Rahim kelimesi Arapçada mübalağa sigasıyla kullanılmış kelimelerdir. Yani bu iki kelimenin de kökü Arap dilinde rahime fiil köküdür ve merhameti ifade eder.
Rahman kelimesi fa'alan kalıbından bir kelimedir. Bunun da anlamı şu demektir. Yani çok çok merhamet eden, çok çok rahmet eden, esirgeyen, bağışlayan, gözeten, koruyan, hıfzeden, bütün bu anlamları kendisinde bulunduran bir isimdir Rahman kelimesi ve Allah Azze ve Celle'nin zatı ile ilgili bir kelime, bir sıfattır. Hem isim hem de sıfattır. Bu Rahman ismi daha çok Allah ismine muadil olabilecek Kur'an'daki hatta görebildiğimiz kadarıyla tek kelimedir. Çünkü ona ister Rahman deyin, ister Allah deyin. Hangisini söylerseniz, hangisine dua ederseniz edin şeklinde ayet-i kerime mevcuttur. Yani Rahman ve Allah kelimesini ikisini de söyleyebileceğimizi Allah Azze ve Celle bize söylüyor. Ve tekil olarak burada Rahman kelimesinin geldiği yerler mevcuttur. Mesela Er-Rahmanu alel arş isteva. Rahman arşı istiva etmiştir gibi. Rahman arşı üzerinde irtefa, yani yücelmiştir. Her şeyi kendi kuvvetinin içerisine almıştır gibi manalarda verilebilir. İkinci anlamlar olarak. Yani Allah Azze ve Celle Rahmandır, kullarına merhamet eder. Onun merhameti sonsuz bir merhamettir. Aynı zamanda o Rahim'dir. Yani bu da Rahim meselesi de Allah'ın daha çok fiilleriyle alakalı bir sıfatı, bir ismidir. O mahlukatını yaratıp başıboş bırakmamış, onları musibetlere karşı korumuş, bazen başına gelen küçük belalarla büyük belaları def etmiş ve ondaki hayrı, cevheri ortaya çıkarmak için onları imtihan alanına çıkarmış. Hangimizin iyi işler, hangimizin kötü işler yapacağını denemek için bu imtihan alanını yaratmış ve iyilere, doğruyu savunanlara, hakkın peşinde gidenlere bunun ödülünü, zalimlere, zorbalara, tağutlara da bunun cezasını vermeyi bize vaat etmiştir. O vaadinden dönmez. Onun vaadi haktır. Allah Azze ve Celle Rahim'dir. Rahim kelimesi aynı zamanda süreklilik ifade eden bir kelimedir. Mesela el keremu fil Arab dediğimizde yani bu kerimlik, yani cömertlik Araplara hastır diye mesela böyle bir atasözleri vardır Arapların. Kerimlik Araplardadır. Ve bu Araplar cömertliği kendilerinde bir kesintiye uğramadan onların sıfatı olmuş bir kelime olarak kullanırlar kendileri için. Her milletin bu tarz sözleri vardır. Araplar da kendileri için el keremu fil Arap derler. İşte bu Allah Azze ve Celle için kullanıldığında ki fail vezninden gelir, yani Rahim kelimesi, Kerim de buradan gelir. İşte bu da neyi ifade eder? Allah'ın rahmetinin sınırsız olması, kesintiye, inkıtaya uğramamasını ifade eder.
Tabii ki Allah Azze ve Celle'yi Rahman olduğunu, Rahim olduğunu bilmek çok mühimdir. Hayatımızın her anında zihnimizden tasavvurunu çıkarmamamız gereken bir husustur. Ama bu sadece Allah Rahmandır, evet Allah Rahim'dir demek de olmaz. Bunun hayatımızdaki karşılıklarını üzerinde durmak gerekir ki bu sadece başlı başına uzun bir ders konusudur. Ki Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın Rahman olmasının, Allah'ın Rahim olmasının bizler için getirileri nedir? Allah ne yaparak, hangi fiilleriyle bizim rahmetiyle tecelli ediyor? Bunları gösterecek birçok ayet-i kerime mevcuttur. Misalen nereden nebatatı bitirerek, gökten yağmuru indirerek bizi rızıklandırması onun rahmetinin bir sonucudur. Onun rahmetinin bir tecellisidir. Gecede kendisinde dinlendiğimiz geceyi yaratması, maişiyetimizi sağlamak için gündüzü yaratması onun merhametinin, onun rahmetinin bir neticesi, bir tecellisidir. İşte Allah Azze ve Celle bizlere bu gibi nimetleri vermemiş olsaydı bizler gecemizi gündüzümüzü bilemez halde olurduk. Nimetlerimizi elde edemez halde olurduk. Allah Azze ve Celle bunları var kıldığı için, bunları bizlere musahhar kıldığı için, kullanışımıza elverişli kıldığı için elde edebiliyoruz. Yine Allah'ın rahmeti öyle rahmettir ki sahih hadiste şöyle gelir. Allah rahmetini adeta 100 kısma ayırmıştır. Ve bu 100 kısmın sadece birini evrendeki bütün mahlukat içerisinde şu anda geçerlidir. Mesela bir annenin çocuğuna olan rahmetini düşünelim. Bu insan olabilir veya hayvanlarda da olabilir. Gözümüzde tasavvur edelim. Düşünün ki bir çocuk bir zorba tarafından ele geçirilmiş ve cehennem ateşine atılacak. Cehennem gibi bir ateşe atılacak. Yani ateş yakılmış, ateşin içerisine atıp yakacak onu. Anne bu durumda nasıl bir his sahibi olur? Çocuğuna karşı nasıl bir merhamet sahibi olur? Onun yakılmaması için, çocuğunun başına bir şey gelmemesi için kendisini nasıl feda eder? İşte bu rahmet nasıl bir rahmettir? Bunu tasavvur edelim. İşte Allah Azze ve Celle bu rahmeti sadece onun dünyaya göndermiş olduğu, dünyaya indirmiş olduğu rahmetin bir kısmından, bir cüzünden o kadına düşendir. Bunu bütün mahlukatı düşündüğümüzde bir sürü anneler var değil mi insanlarda? Hayvanlarda bir sürü anneler var. Birçok anneler var ve o hayvanlar mesela bir çita yavrusunu düşünün. Annesi ne yapıyor? Onun dişleriyle başkalarını, düşmanlarını parçaladığı o dişleriyle canına bir zaval getirmeden bir yerden bir yere taşıyor. İşte bu onun rahmetini Allah Azze ve Celle'nin dünyaya indirdiği bir kısım rahmetten kendisine düşendir. Allah Azze ve Celle böyle rahmetli, böyle merhametlidir.
Ve bu anlamda Allah Azze ve Celle günahkar kullara da rahmet eder. Yeter ki o kullar mağfiret dilesinler, istiğfar etsinler ki Ramazan ayına da gireceğimiz şu dönemin içerisinde çok çok istiğfar etmeli, çok çok rahmet dilemeliyiz. Allah'ın rahmetine, mağfiretine sığınmamız gerekir. Nitekim Allah Azze ve Celle buyuruyor, diyor ki: Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Ey kendi nefislerinin aleyhine israfa giden kullarım. Yani büyük günahlar işlemekle kendilerine zulmetmiş, Allah'ın rahmetinden artık ümidini kesme noktasına gelmiş kullarım. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah bundan sonra beni affetmez. Ben o kadar günah işledim ki zina ettim, içki içtim, adam öldürdüm, faiz yedim. Her türlü pisliği kendimde bulundurdum. Artık benim gibi bir insana Allah rahmet eder mi? Demeyin. La taknatu min rahmetillah. İnnallaha yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları affeder. Allah Azze ve Celle bütün günahları affeder. İnnallaha gafurur rahim. Muhakkak o gafurdur, rahimdir. Yani sizlerin tövbelerine, sizlerin istiğfarda bulunmalarına icabet edendir. Sizlere mağfiret edendir. Allah Azze ve Celle kendisine ortak koşulmasını dahi dünyada istiğfar edip, tövbe edip İslam'a yöneldiğinde affediyor. Ki Allah şirk için ne diyordu? Lokman Aleyhisselam'ın sözü oğluna vasiyetini hatırlayalım. İnne şirke le zulmün azim. Şirk büyük bir zulümdür. Şirk zulümlerin en büyüğüdür. Böyle olunca Allah şirki bile affediyor. Nitekim sahabeler ne yaptı? Daha evvel nasıl insanlardı? Allah'a ortak koşan müşriklerdi. Bugün bizim kendisine tazimde bulunduğumuz, isimleri geçtiğinde radıyallahu an, rıdvanullahi aleyhim ecmain dediğimiz, Allah onlardan razı olsun dediğimiz o şahıslar cahiliyelerinde, yani peygamber kendilerine daveti getirinceye kadar aleyhisselam birçoğu Allah'a şirk koşan müşriklerdi. Bunların içerisinde büyük günah diye şu anda bizim tasavvur ettiğimiz şeyleri yapanlar da vardı. Ama ekseri bunlar bunun yanında, o günahlarının yanında, mesela bir kısmının çocuklarını gömmesinin, kız çocuklarını gömmesinin yanında hepsi putlara tapıyordu. Yani bunların birçoğu putlara tapıyordu. Ve bunlar müşrik insanlardı. Allah Azze ve Celle'nin en çok kızdığı, en çok gadaplandığı, bizleri kendisiyle gönderdiği, yani kendisine sakınmak için gönderdiği şeyi kendileri işliyordu. Neydi o? Şirk. Allah bizi şirkten sakındıralım diye peygamberleri gönderdi ve bizi peygamberlere ittiba etmemizi bize emretti, farz kıldı. Allah şirki bile ne yapıyor? Tövbe edip İslam'a döndüğünde bağışlıyor. Yani şu ayet belki akla gelebilir. Nisa suresinin 48. ayeti. İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bihi. Ma yaghfiru İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bihi. Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Ve yaghfiru ma dune zalike limen yasha. Bunun altındakileri dilediği kimseler için bağışlar. Allah Azze ve Celle şirkten tövbe etmeden ölen kimse için bunu söylüyor. Ehl-i sünnetin icmasıyla Allah Azze ve Celle şirk üzerine ölen kimseyi bağışlamaz.
Bir kimse şirk ehli ise, müşrikse, kendisi Allah'ın indinde müşrikse ve böyle öldüyse, tövbe etmeden, İslam'a dönmeden öldüyse Allah Azze ve Celle ona gazap eder. Allah Azze ve Celle ona o haliyle cennete haram kılar. Haramallahu aleyhil cennet. Ama kişi o şirkinden dönerse, İslam'a inabede bulunur, İslam'a yönelirse, tövbe edip Müslüman olursa Allah Azze ve Celle onu bağışlar. Peki buradaki ayette ifade edilen nedir? Bir insan büyük günah işlediği halde ölse, tövbe edemeden ölse ne olur? Eğer o kimse müşrik değilse Allah dilerse bu adama azap eder. Dilerse o adama azap etmeden kendisini cennete alır. Ama kendisini azap etse dahi belli bir zamandan sonra ehl-i sünnetin icmasıyla, alimlerimizin görüş birliğiyle, konsensusuyla bu insanlar, yani kendi büyük günah üzerine ölüp tövbe etmeyen insanlar daha sonra tevhide sahip oldukları için, yani Allah'ı birledikleri için cehennem azabından sonra cennete tekrardan Allah'ın rahmetinin yine bir sonucu olarak alınırlar. Çünkü Allah'ın indinde, Allah'ın katında tevhid kelimesi, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah cümlesi her türlü şeyin üzerinde bir değere sahiptir. Bütün ameller bir teraziye, la ilahe illallah bir teraziye konulduğunda la ilahe illallah'ın konulduğu terazi üstün gelir. O yüzden Allah Azze ve Celle bizleri ölüm gelinceye kadar kendisine ibadet eden kullardan eylesin. Ve'budu rabbeke hatta ye'tiyekel yakin diyerek Allah Azze ve Celle, yani kendisini size yakin gelinceye kadar, yani sizin yakinen kesin bir şekilde bildiğiniz o ölüm size gelinceye kadar Rabbinize ibadet edin diyor Allah Azze ve Celle. Ve ona ibadette ortak koşmayarak. Çünkü niye? Allah Azze ve Celle ne buyuruyordu? Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışındaki günahları bağışlar. İbadette de Allah'a ortak koşmayacağız. Allah'ın hiçbir sıfatında Allah'a ortak koşmayacağız. Allah'ın Rabliğinde, yani rububiyetinde, onun ibadetinde, onun uluhiyetinde, onun isimlerinde, sıfatlarında ve onun mülkünde hiçbir hususta Allah'a denk, Allah'a adaş, Allah'a nit tutmayacağız. Bu şuurla hareket ederek Rabbimize ibadet üzere hayatımızı yaşayabilirsek inşallah sonunda ebedi cenneti kazananlardan olacağız. Allah Azze ve Celle bizleri cehennem azabını tatmayanlardan, cennet ehli olanlardan kılsın. Nebimiz Muhammed Aleyhisselam'a bizleri komşu eylesin inşallah. Bütün günahlarımızdan, özellikle de Ramazan'a girdiğimiz şu bereketli zamanların içerisinde istiğfar etmeyi bizlere nasip-i müyesser kılsın Rabbimiz. Çünkü o bütün günahları bağışlar. Yeter ki günahları bağışlaması hususunda Allah'a samimi bir niyetle tövbe edelim. Ona samimi bir niyetle yönelelim. Allah Azze ve Celle kalplerin içindekini, göğüslerin, sadırların içerisindekini en iyi bilendir. Allah bizlere mağfiret etsin, bizlere samimiyet versin, ihlas nasip etsin. Kendi veçhi için, kendi zatı için amel eden kullardan bizlere eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.